Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerin ankette belirlemiş olduğu Telegram hileleri videosunu çekeceğiz. Bildiğiniz üzere bir çoğunluğumuz WhatsApp'ı sildi, Bip, Telegram, Signal gibi uygulamalara geçti. Telegram'la ilgili çok işinize yarayacak birçok bilgi var. Hepsini derlemeye çalıştım. İki video yapıp sizi yormak istemedim. Hepsini tek videoda anlatacağım. Emin olun arasından işinize yarayacak çok şey olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanala ilk kez denk geliyorsan takip etmeyi unutma. Videoyu da hoşuna giderse beğenebilirsin. Soru, yorum ve görüşlerini de aşağı taraftan bana yorum olarak yazabilirsin. Hazırsanız fazla oyalanmadan hemen videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Abone olun, yan tarafında bir adet zil var. Bakın o zil ne mi işe yarıyor? Ne işe mi yarıyor? Basınca ben video attığımda direkt haberdar olabiliyorsunuz. Veya yeni video yaptığımda anket olarak size video seçenekleri sunduğumda onu görüp hangi videonun gelmesine siz karar verebiliyorsunuz. Bu zile tıklayarak hem bana destek oluyorsunuz hem de içeriklerden ilk siz haberdar oluyorsunuz. Teşekkürler. Şimdi ilk özelliğimiz mesaj zamanlama. Bu sizin ne işinize yarayacak? Bunu da hemen anlatayım. Örneğin birinin doğum gününü o gün söylendi ve unutmadan hemen bunu bir yere not ediyorsunuz. Not etmek yerine daha basit bir işlem, eğer o kişi de Telegram kullanıyorsa, örneğin doğum günün kutlu olsun yazalım. Doğum günün kutlu olsun yazıyoruz. Yazdıktan sonra şöyle bir emoji de atalım. Gönder tuşuna basılı tutuyoruz ve kafamdaki taç çıktı arkadaşlar. Neyse. Mesajı zamanla diye bir seçenek var. Buna basıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan dilediğiniz tarihi seçiyorsunuz. Saati de seçiyorsunuz. Çevrim içi olduğunda gönder seçeneği bile var. Yani bu kişi Telegram'a girmeden mesajı gönderme veya Telegram'a girdiğinde mesajı gönder diyebiliyorsunuz. iki bin yirmi bir on dört Şubat'ta diyelim ki bu mesajı gönderelim. Doğum günün kutlu olsun dedik. Bu mesaj o kişi tarafından görünmeyecek. Zamanlanan mesajlar diye bakın bir sekme açıldı. Zamanlaman din nakli için videoyu beğenmeyi unutma. Zamanlanan mesajlara geldi. Bu zamanlanan mesaj günü geldiğinde o kişiye gidecektir. Bence on numara bir özellik. Hemen diğer özelliğe bakalım. Şimdi bir diğer özelliğimiz de örneğin birine mesaj atacaksınız. O kişiye bildirim vesaire gitmesini istemiyorsunuz. O kişinin sadece Telegram'a girince bu mesajı görmesini istiyorsunuz. Mesela ne yapalım? Ne haber yazalım. Tekrar gönder tuşuna basılı tutuyoruz. Ses olmadan gönder seçeneğine basıyoruz. Yani bunun bildirimi, bildirim sesleri vesaire o kişiye gitmiyor. O kişi Telegram'a girince bu mesajı görebilecek. Siz de böylelikle e, gizli mesajlarınızı daha rahat bir şekilde yollayabileceksiniz.
Hemen diğerine geçelim. Şimdi bu özelliğimizde de örneğin WhatsApp'ta bir mesaj gönderiyoruz. Yanlış bir şey yazdık, klavyenin azizliğine uğradık, kötü bir şey, bir mesaj gitti diyelim. Bunu silmemiz, herkesten sil yapmamız gerekiyor değil mi? Ama Telegram'da öyle değil. Mesajın üzerine basılı tutuyoruz. Bakın burada düzenle diye bir şey var. Naber nasılsın yapalım bunu. Naber nasılsın, naber nasılsın olarak gidiyor. Yanında düzenlendi yazmasına rağmen ilk gönderdiğiniz, yani mesajın ilk gönderdiğiniz halini karşı taraftaki kişi görmüyor. Şimdi Telegram'da ekran görüntüsünün bildirimi de geliyormuş. Şimdi öbür telefonu elime alacağım. Bu konuşmanın ekran görüntüsünü alacağım. Bakalım bana bildirim gelecek mi? Geldiğini duydum. Pek emin değilim. Denemedim ama deneyelim birlikte. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Aldık. Bakalım bana bunun bildirimi gelecek mi? Bana gelmedi. Yapabilen <laughs> varsa yorumlara yazabilir. Ekran görüntüsü alındığına dair not almışım. Ee, bana herhangi bir bildirim gelmedi ekran görüntüsü almama rağmen. Yapabilen varsa yorumlara yazsın veya bana da öğretebilirsiniz eğer nasıl çalıştığını biliyorsanız. Biz diğer hilemize, numaramıza geçelim. Bu arada abi bunlar hile değil, bunlar hile mi demeyin arkadaşlar. Yabancılarda hacks, tips, tricks olarak geçiyor. Ben hile olarak çevirdim. Yani daha e, erişime açık bir başlık olduğunu düşündüğüm için böyle yazdım. Umarım anlayış gösterirsiniz. Şimdi Telegram'da uygulamamıza şifre koyabiliyoruz. Uygulama kilidi sayesinde istediğimiz kişilerden istediğimiz şeyleri gizleyebiliriz. Yani telefonumuz birinin elinde olsa bile şifreyi bilmeden Telegram'a giriş yapamaz. Hemen bakalım bu nasılmış. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmından sonra gizlilik ve güvenliğe giriyoruz. Burada parola ve Touch I D yazıyor. Yani e, iPhone kullanıyorsanız veya e, Samsung başka modeller parmak izi tarama varsa onlarla çalışıyor veya parola bile koyabilirsiniz. Uygulama kilidi, parolayı aç diyoruz. Buradan parolamızı yazıyoruz. Bu parolaya sahip olmayan kimse Telegram'a giriş yapamıyor. Şimdi bildiğiniz üzere WhatsApp'ta arka plan görüntülerini değiştirebiliyorduk. Burada tamamen temayı değiştirebiliyoruz. Yani Instagram'a yeni gelen özellik Messenger sayesinde mes- Instagram mesajlarının temasını değiştirebiliyorduk. Buradan da temayı değiştirebiliyoruz. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünden aşağı inelim. Burada görünüm var. Görünüme bir defa basalım. Bakın burada sohbet arka planı hepsini seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda fotoğraf seçerek yükleyebiliyorsunuz. Buradan görünümden renkli gece vesaire, burada hazır temalar var gördüğünüz gibi. Bunları beğenmezseniz de artıya basıp yeni tema oluşturup dilediğiniz rengi seçip yeni bir tema yapabiliyorsunuz. Uygulama simgesini de değiştirebiliyorsunuz. Siyah vesaire falan filan. Bunları buradan seçip daha kendinize özel bir tema haline getirebilirsiniz burayı. Arkadaşlar sesim kısıldı. Bu demek oluyor ki videoyu beğenin. Videoyu beğenirseniz sesim hemen düzelecektir. Biz bir sonraki numaramıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bunu iPhone'dan gösteriyorum ama tamamen aynı yerlere girerseniz bütün özellikleri Android telefonlarda da bulabileceksiniz. Yani iPhone'dan göstermem sizin kafanızı karıştırmasın. Sadece yerleri vesaire e, görünümleri değişik olabilir.
Android telefonlarda da aynı şekilde işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela benim telefonum iPhone. Ben bu telefona müzik indiremiyorum. Herhangi bir müzik uygulaması yok. Para vermem gerekiyor müzik indirmek için veya benim yaptığım gibi yapanlar var. Spotify'dan dinliyorum. Ama Telegram sayesinde bunu biraz da olsa değiştirebiliyoruz bir bot sayesinde. Şimdi girmeniz gereken yer üst taraftaki şuna basıyoruz. Yeni mesaj yerine tıklayıp buradan L'ye bot yazıyoruz arkadaşlar. L'ye bot üsttekini seçelim diyelim. Şimdi buradan başlat seçeneğine basıyoruz. Buradan bize YouTube'da dilediğimiz e, müziğin adını yazmamızı istiyor. Örneğin ne yazalım? Saian yazalım. Bakın Saian yazınca benim favori rapçilerimden biridir bu arada. Burada dilediğiniz Saian şarkısını seçebiliyorsunuz. Örneğin bu İhtilal melodisini seçelim. İhtilal melodisi gönderildi. Telefona da indirelim. Şu an çalıyor, sesini biraz kıstım ki telif yemeyelim. Durdurup ekran kilidi olsa bile, kilitli olsa bile bu bot sayesinde müzik dinleyebiliyorsunuz. Bence on numara bir özellik. Gerçekten çok e, işlevli bir e, bot. Ben sevdim. Umarım deneyip siz de seversiniz. Şimdi Telegram üzerinden bir de oyun oynama var. Bakalım Telegram'dan oyun nasıl oynanıyormuş. Tekrar girdiğimiz yere sağ üstte basıyoruz. Yeni mesaj yaz bölümüne bula tıklıyoruz. Şimdi buraya game yazınca iki tane bot çıkıyor. Ben üsttekini tercih ediyorum. Şu üsttekine basalım. Buradan başlat diyelim. Şimdi beni yenebileceğini mi sanıyorsun diyor bu fare arkadaş. Evet, seni yenebileceğimi sanıyorum lanet olası diyorum. Burada son oynananlar, kategoriler, trend oyunlar vesaire hepsi var. Örnek kategorilere basalım. Kategorilere bastıktan sonra bize hangi e, tarz oyunlardan hoşlandığımızı soruyor. Buradan aksiyon diyelim. Şimdi aksiyon dedim. Buradan bakın bana bir sürü oyun çıkardı. Bu Gravity Ninja'ya basalım. Yalnız da oynayabiliyorsunuz, arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Yalnız oyna, arkadaşlarım olmadığı için yalnız oynuyorum. Oyun açıldı. Şimdi ne diyor? Geberdik evet arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Buraya çarptırarak sanırım. Oo, ni anladım. Şimdi oyunu anladım. Şöyle, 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 çok şöyle, şöylelendim. Bu da böyle. <laughs> Bu şekilde oyun oynayabilirsiniz. Birçok oyun var, deneyebilirsiniz. Gerçekten sıkılıyorsanız, arkadaşlarınızla oyun oynamak istiyorsanız tam yeri burası. Bot bölümüne game yazıp en ilk baştakine tıklamanızı tercih ederim. Oradan oyun oynayabilirsiniz Telegram üzerinden. Şimdi tekrar girdiğimiz yere giriyoruz. Arama bölümüne sohbet oluşturduğumuz yerden File Converter yazıyoruz. Bir bot çıkıyor karşımıza. Bu bot ne işe yarıyor? Müzik ve video dosyalarınızın formatını değiştirebiliyor. Bildiğiniz üzere bunlar bilgisayar üzerinden ağır programlarla yapılıyor veya internette online çeviriciler var ama telefon için biraz zayıf kalıyor. Telegram buna da el atmış. Dediğim gibi sohbet başlat yerine File Converter yazıyoruz. Bu önümüze çıkıyor. Buraya bir fotoğraf vesaire bir şey ekle diyor benim için. Sana bunu çevireyim diyor. Örneğin ben bir görsel yükledim. Şimdi bana diyor ki bu görselin P N G, JPEG gibi bir sürü formatta indirmemi sağlıyor. Emin olun bu çok işinize yarayacak.
Böyle şeyleri arayan arkadaşlar buna bayılacaktırlar. Çok işlevli bir bot olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çoğunuz eski filmleri izlemişsinizdir. Ajan filmlerini, dizilerini izlemişsinizdir. Orada kendini imha eden bir mektup vardır. Biri mektubu açar okur. Birkaç saniye sonra hatta mektubun altına yazar ki bu mektup kendini imha edecektir. Daha sonra mektup birdenbire alev alıp yanmaya başlar. Aynısı Telegram'da da var. Kendini imha eden bir mesaj gönderebiliyoruz. Yani biz mesajı gönderiyoruz. Karşıdaki kişi bu mesajı açtıktan sonra bizim istediğimiz süreye bağlı olarak bu mesaj kendini imha ediyor. Bakalım nasılmış. Bunun için öncelikle bir gizli sohbet oluşturmanız gerekiyor. Sohbeti oluşturmak istediğimiz kişinin üzerine geliyoruz. Buradan daha fazlaya tıklıyoruz. Sağ taraftan gizli sohbet başlat diyor. Gizli sohbet başlatmak ister misiniz? Bu arada bu ana benim anam oluyor arkadaşlar. Çilekeş gariban anamın telefonuyla yapıyorum bunu. Sevgiler anne. Daha sonra başlat diyoruz. Burada e, sunucularımız, yani biz bile depolamayız diyor bu mesajları. Örneğin şimdi ben bir mesaj göndereyim. Bu mesaj gizlidir. Gizlidir yazalım. Bakın burada bir süre var. Saat var. Saate basıyoruz. Gördükten beş saniye sonra yok olsun bu mesaj diyoruz. Şimdi bu mesajı ben gönderdim. Bu mesaj burada kalsın. Şimdi ben buraya bakacağım. Bakın bu ekranımdan kendi kendine silinecek. Geri gelelim. Gizli mesajı açalım. Gizli mesajı açtım. Mesaj yok oldu. Budur. on numara özellik. Gerçekten çok işinize yarayabilecek bir özellik. Teşekkürler Telegram. Hemen diğer taktiğimize, diğer hilemize geçelim. Telegram sayesinde yakınımızdaki kişileri ve grupları da bulabiliyoruz. Kişiler bölümüne gelip yakındaki kişileri bul, erişime izin ver diyelim. Sadece bir kez kullanalım. Zaten çok girmeyeceğiz. Beni görünür yap vesaire, şimdilik görünmeyelim. Bakın gruplarda sahibinden var, matematik soruları var. Mersin Pozcu, bir tane Suriye grubu var. Burada Suriyeli kardeşlerimiz açmış. Burada gördüğünüz gibi diğer insanların da kendini açık bırakan insanların da Telegram'ını buradan görüp ekleyebilirsiniz. Sapıklık yapmanıza gerek yok. Gruplara girebilirsiniz ama araba satıyorsanız sahibinden araç vesaire buraya girebilirsiniz. Bu da Telegram'ın böyle bir özelliğiydi. Bu arada Telegram'dan numaranızı vesaire de gizleyebiliyorsunuz. Bir gizlilik ayarlarına bakalım. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada gizlilik ve güvenlik bölümü var. Gizlilik ve güvenlik bölümüne girdikten sonra telefon numaramı mesela hiç kimse görmesin yapmışım. Yani bu şekilde sadece isim üzerinden de Telegram'da mesajlaşılabiliyor. Son görülmeyi buradan kapatabiliyorsunuz. Profil resmini kapatabiliyorsunuz. Yani sadece rehberimdekiler görsün veya bende ekli olanlar görsün gibi seçenekler var. Bu şekilde hesabımı otomatik olarak sil var bir de. Mesela buraya basıyoruz. Hesabımı işte altı ay sonra sil diyor. Kendi kendine siliyor. Bu şekilde gizlilik ayarlarınızı yapabilirsiniz. Son görülmeleri vesaire buradan kapatabilirsiniz. Bu arada benim Telegram kanalım ve grubum da var. Ee, Telegram grubumdan e, işte sizin sorularınız oluyor. İşte sosyal medya ile ilgili vesaire onlara yanıt vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Telegram kanalında da videolarımız ne olsun anket yapıyoruz, e, soru cevap yapıyoruz vesaire. Onlara da aşağıdan yorum bölümünden Etiketlediğim yerden katılabilirsiniz dilerseniz. Şimdi bizim bir seçeneğimiz daha var. Örneğin video gönderirken bize hangi kalitede göndereceğimizi soruyor bu Telegram. Bu güzel bir özellik olmuş. Bu arada WhatsApp gibi sadece işte altmış megabayt gönderebiliyorum demiyor. Bu babayit program bir buçuk gigabayta kadar dosya yollayabiliyormuş. Şimdi biz bir video yollayalım ve şeyini seçelim. Kalitesine bir bakalım. Örneğin bu Google hilelerini açtım. Bakın burada dört yüz seksen yazıyor arkadaşlar. Şuna basarak bunu daha düşük formatta, daha düşük kalitede vesaire gönderebiliyoruz. Başka ne gibi özelliklerimiz var? Buradan videomuzun ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Görüntü ayarlarını, rengini, ışığını vesaire doygunluğunu düzeltebiliyoruz. Videonun üzerine çizim ekleyebiliyoruz. on numara özellikler var. Gerçekten Telegram e, WhatsApp'tan çok daha işlevli olduğunu söyleyebilirim. WhatsApp'ın yerini alabilir mi bilinmez ama Telegram WhatsApp'tan çok daha işlevli. Bunu açık bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Bir de yazı fontu değiştirme vardır. Bildiğiniz gibi bunu WhatsApp hilelerimizde de göstermiştik. İzlemek için şuradaki i'ye tıklayabilirsiniz. Biz e, buradan devam edelim. Daha sonra ona da bakarsınız. Şimdi örneğin et yapalım. Buraya bold yazalım. Bakın bu bold'u yazdıktan sonra yan tarafına anne yazalım. Bu yazı kalınlaşacak mı? İtalik mi olsun yoksa böyle nasıl bu piksel bir şekilde mi gitsin diyelim. Bu üç seçenekten dilediğinizi seçip yollayabilirsiniz. Bold diyelim. Bakın yazı normale göre daha kalın bir şekilde mesaj olarak gitti. Ayrıca başka bir özellik daha var. Et yazalım. Buraya pic yazalım. Bunu e, YouTube lütfen sansürleme. Pic. Picture resim yani. Hani picture. Alright. I am very uh, beautiful speak English. Yes. Buraya araba yazalım. Araba yazıyoruz. Bakın arıyor bizim için. Tarıyor ve şu an karşımıza araba fotoğrafları geldi. Bu şekilde de fotoğraf gönderebilirsiniz. Ya da Telegram'ın bir özelliği var. Bildiğiniz gibi e, kes sesini. L'ye bot e, şeyini göstermiştik. E, YouTube'dan müzik indirme. Bir de sadece Telegram'a özel bakın ne var. Et yazıyoruz. Music yazıyoruz buraya. Daha sonra boşluk bırakıyoruz. Sadece klasik müzikler çıkıyor burada. Bu da bizim beyin gelişimimiz için Telegram'ın bize yapmış olduğu bir kıyak. Buradan dilediğiniz klasik müziği de gönderebiliyorsunuz Telegram müzik aracılığıyla. İlk bakışta Telegram'da anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım özellikler işinize yarar ki yarayacağını düşünüyorum. Daha fazla benim bilmediğim örneğin bir özellik varsa bunu yoruma yazıp bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız harika olur. Yakında Instagram, YouTube, TikTok gibi platformlarda eğitim serilerim gelecek. Nasıl hesap büyütülür, hesap nasıl düzenlenir vesaire gibi. Onlardan faydalanmak istiyorsanız abone olun. Yan tarafında katıl var. Katılarak bana destek olup o eğitimlerden de yararlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.